Engelliler Badminton Milli Takım Antrenörü Ertan Özkan. Bu faaliyet e, badminton ikinci etap İşitme Engelliler e, Spor Federasyonu Badminton Ligi ikinci etap müsabakaları. E, yirmi dokuz otuz Aralık'ta biz burada Türkiye Şampiyonası yaptık. Burada Karabük'te Türkiye Şampiyonası yaptık. Burada ilk dokuz takım ligi aldık. Geçen hafta birinci etap Düzce'de oldu. E, bu hafta ise Karabük'te yapıyoruz şu anda. E, buradan Karabük'te, e, Safranbolu'da bize misafir eden e, il müdürümüz, Genç Spor İl Müdürümüz, kaymakamımız, belediye başkanımız, e, SEÇEK, Sosyal Medya Sosyal Medya Esirgeme Kurumu'nun e, bize sağlamış olduğu misafirlikleri konusunda çok teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, değerli misafirler, sevgili antrenörlerimiz, sevgili sporcular, değerli basın mensupları, Türkiye İşitme Engelliler Federasyonu ikinci kategori müsabakaları için hepiniz hoş geldiniz. Bizlere ev sahipliği yapan Safranbolu Belediyesi adına Başkan Vekilimiz Halil Aydın'a hepiniz huzurunda teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Başkan Vekilimize Milli Takımlar Antrenörümüz Ertan Hocamız tarafından bir plaket takdim edilecek.
Ben öncelikle e, engelli kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. Safranbolu Belediyesi olarak e, her zaman onların yanında olacağımızı, bundan sonra da e, bu tür e, e, spor faaliyetlerinde her zaman yanında olacağız. Bizi yanlarında hissetsinler.
Evet. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.